Merhaba arkadaşlar, Karaca'ya geldik. Burası Mall of İstanbul'un içindeki Karaca mağazası. Şıkır şıkır bir yer, kocaman bir mağaza. Biliyorsunuzdur geldiyseniz. Şimdi içeri girelim. Galiba çok güzel indirimler var. Sonra peşin fiyatına taksit imkanları var. Bakacağız şimdi hepsine. Evet, buradaki ürünlerden başlayalım. Böyle ahşap görünümlü. Mesela bu mikser arkadaşlar. Şöyle detaylarını göstereyim size. Böyle şeyleri seviyorsanız. 5000 lira bunun fiyatı. Buradaki gördüğünüz ürünlerde 2 al 1 öde var. Ayrıca arkadaşlar peşin fiyatına 5 taksit var. Ayrıca arkadaşlar 10.000 liralık 10.000 lira ve üzeri alışverişlerde de %20 indirim var. Bilginiz olsun. Bunlardan birisi mutlaka size denk gelir gibi gözüküyor. <clears throat> Evet, gördüğünüz blender seti. Böyle doğrayıcı, parçalayıcı falan. Bunun fiyatı 3500 lira. Bu air fryer'ın fiyatı 4500 lira arkadaşlar. Bu kişisel blender'ın fiyatı 1800 lira. Böyle ahşap görünümlüler. Evet, bakın 7 parça tencere seti. Böyle bir tane de tavası var bunun. Bunun fiyatı 3800 lira. Evet, bakın bu çay makineleri arkadaşlar. Gayet şık gözüküyorlar. 4000 lira bunların fiyatları. Bu rengi var. Bir de böyle beyaz rengi var. Bir de böyle bronzu var. Bu şekilde. Evet, bakın çok güzel bir fincan takımı. Bu iki kişilik arkadaşlar. Böyle bir palet ve fırçadan sap. Gerçekten içim kıpır kıpır oldu. Yani şunun şekli de güzel olsaydı biraz böyle. Ağzı böyle dar olanları sevmiyorum ben. Ama yine de alırdım. Evet. Alırdım derken alabilirim yani. Ama niye iki kişilik ya? Ben böyle iki kişilik şeyleri sevmiyorum. 6 kişilik olması lazım. Şimdi bunu da mesela 6 tane alırsak pahalıya geliyor. Bunun fiyatı arkadaşlar 500 liraymış. 1500 liraya geliyor bu 6 kişilik olduğu zaman. Yani evet. Bakın bunun fiyatı da 800 lira. Bunlar yeni gelmişler arkadaşlar. İkiliymiş. İkili fincan takımı 800 lira. Başka bir şey var mı böyle yeni gelen? Bakalım hemen. Evet, bu 900 lira, bu 6 kişilik. Evet, bunlar 500 lira. 6 kişilikmiş. 500 lira.
Evet, güzel. Başka ne varmış? Bunlar güzel değil. Bunlar da arkadaşlar altılıymış. Bakın. Fiyatı ne? Hemen fiyatını da söyleyelim. 1200 lira fiyatı. Evet, 500 lira bu. İki kişilik. Aa, altılıymış, 500 lira. Karaca'nın. Bal kabağı gibi gözüküyor. Başka ne var ne yok. Evet, bu da 500 liraymış arkadaşlar. Böyle bir altılı bambu tepsili. Bu da böyle bir takım. Bunlar geçen seneden vardı. 900 lira bu takım. Başka yeni bir şey var mı? Varsa çekeyim, yoksa başka şeylere geçelim. Heh, bakın bunlar var. Şöyle alayım da göstereyim size. Evet. 500 lira ikiliymiş. Böyle bir şey. Bu şekilde 500 lira fiyatı. Evet, bakın birisi beyaz, birisi böyle yeşil renk. Evet arkadaşlar, tost makinelerine gelirsek 2800 lira bu tost makinesi. Şöyle daha iyi bakalım. Güzel, çok güzel. 2800 lira fiyatı. Sonra bunun fiyatı 1800 lira. Bunun fiyatı da 1800 lira. Evet. Bakın bu daha ağır bir şey. Fiyatı neymiş? Bunun fiyatı 6000 liraymış arkadaşlar. Size ben aldığımı göstereyim. Evet. Aldığım, yani bunun şeyi grisi. Burada yok. Şu beyazı mesela. Ağırlığı falan her şeyi çok güzel. Gayet kullanışlı ve güzel bir şey, kaliteli bir şey yani. Bunun fiyatı neymiş? Bakalım hemen. 3000 lira. Evet, 2800 almıştım. 3000 lira olmuş fiyatı. Evet, bu da 2500 liraymış arkadaşlar. Bu biraz daha hafif.
Tost makineleri de böyle. Bakın bu gördüğünüz çeyiz paketi arkadaşlar. 26.000 lira. Tek tek alırsak 30.000 liraya geliyor. Ama böyle hepsini toplu alırsak 26.000 liraya geliyor. 4.000 lira indirimli olmuş oluyor. Bunun içinde yemek takımı var. Yemek takımlarından böyle istediğimizi alabiliyoruz tabii ki. Bu da gayet güzel ve şıkmış. Bunu alabiliriz. Yani buradaki seçeneklerden birini alabiliyoruz. Bakın. Evet, sade bir şey istiyorsak böyle. Sonra kahvaltı setlerinden. Yani buraya bunu koymuşlar ama farklı bir şey de alabiliyoruz. Sonra tencere seti bu şekilde. Ve çatal kaşık bıçak seti 26.000 lira. Bakın burada da böyle hediyelik şeyleri koymuşlar. Kasaya giderken yol üstüne. 70 lira buradaki bardakların adet fiyatları. Işıl ışıl da parlıyorlar. Bunlar 80 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın cam kesme tahtaları var. Bunlar büyük boy ve kalın da bayağı. 180 lira bunların fiyatları. Sonra normal böyle bambu kesme tahtaları var. Bunların fiyatı da 180 lira. İkili olarak satılıyor. Böyle damla şeklinde var. Bunun fiyatı 150 lira. Evet, böyle ekmeklik var arkadaşlar. 1600 lira bunun fiyatı. Evet, 2300 lira bunun fiyatı. İçinde böyle şeker, kahve ve çay koymak için teneke kutular var yine. Evet. Bakın bu kavanozlar 140 liraymış. Böyle mantar kapakları var. 140 lira. Ondan sonra bakın bunlar da büyük, 180 lira. Böyle farklı farklı kutular var. Bakın bu başucu sürahisi. Böyle. Yeşil camlar da çok güzel olmuyor mu? Bunun fiyatı 210 lira arkadaşlar. Sonra bu termoslar çok güzel oluyor. Bu pembesi beni alırken de var olsaydı keşke. <laughs> Çok tatlı değil mi rengi? Evet, fiyatı ne durumda bakalım. Fiyatı yazmıyor mu? Evet, yazmıyor. Şuna bakayım bir. Evet, fiyatlarını yazmamışlar.
Evet. Bunlar 350 lira. Böyle olanları 350 lira. Ama bunlar çok güzel. Evet, çok kullanışlılar ve saatlerce sıcacık oluyor koyduğumuz kahvemiz, çayımız. Ben çok memnunum açıkçası. Evet. Burada böyle farklı termoslar falan var. Şunları biliyorsunuz çok revaçta. Bunun fiyatını söyleyeyim ben size. 2300 liraymış arkadaşlar bunun fiyatı. 2300 lira. Evet, buradaki döküm kalıplara gelirsek bunlarda da güzel indirimler olmuş arkadaşlar. 280 lira bu döküm kalıbın fiyatı. 280 lira çok iyi gerçekten. Bakın bu 600 lira. Ondan sonra bu da 450 lira. Dörtlü kalıp bu şekilde. Daha dün yaptım kek. <laughs> Böyle dörtlü kalıpta ama benimki Emsa'nınki. Bunun gibi bir şey o da. O da güzel. Bu da güzel. Evet. Durumlar böyle. Şimdi daha ne çekelim? Tabii ki de tencere çekmeden olmaz. 2 al bir öde varmış arkadaşlar. Yani bir alana bir bedava. Mesela bu büyük kocaman tencere 2200 lira. Evet, fiyatı gerçekten uygun. Yani bundan iki tane tencere alabiliyoruz 2200 liraya. Gayet güzel. Bu tava 26 santim arkadaşlar. 1300 lira fiyatı. Bundan da iki tane alabiliyoruz. Şu sahanın fiyatı 1100 lira. Bundan da iki tane alabiliyoruz. Ağırlığı falan her şeyi çok güzel. Gayet kaliteli bir şey. Çok iyi, ihtiyacınız varsa bence bir bakmalısınız. Evet. Bunlar da neymiş? Bunu alana arkadaşlar çatal, kaşık, bıçak servis şeysi şuradaki şey bedavaymış. 800 lira bu bıçak seti. Onu da yanında hediye olarak veriyorlar. Evet. Yani Karaca'nın bıçakları nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Bıçak da önemli bir şey arkadaşlar. Evet. Burada da mutfak gereçleri var. Bunları her defasında çekmiyorum. Ama şöyle bir çekeyim dedim. Çünkü bunların da varlığından haberiniz olsun. Güzel bir şeymiş bu bakın. Böyle boy boy leğenler var iç içe. Gayet güzel. Fiyatlarını da yazsalarmış çok iyi olurmuş ama yazmamışlar. Niye böyle ya? Niye fiyat yazmıyor? Şimdi arkadaşlar çalışıyorlar. Bir sürü müşteri var. Ben de rahatsız etmek istemiyorum. 250 lira bu mesela. Bu şekilde bambu saplı. 250 lira. Bunlarda da 2 al bir öde var. Evet.
Bakın böyle şeyler çıkmış. Evet. Bu küçük tencere mesela 1400 lira. Bir alana bir bedava. Bakın bu düdüklü tencere arkadaşlar 2800 lira. 6 litre bu. Bayağı büyük bir şey. 2800 lira fiyatı. Bu da düdüklü seti. 3000 lira bunun fiyatı. Küçük tenceresi var ve büyüğü var. <clears throat> Kapaklarda birbirine uyuyorlar. Peşin fiyatına 5 taksiti de unutmayın arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey. Parayı buraya bağlamaya gerek yok mesela. Bakın bu da ikili düdüklü tencere. 4 ve 6 litreden oluşuyor. Fiyatı da 6000 lira. Bakın buradaki çelik tencerelerde de indirim var arkadaşlar. 8000 liradan 4000 liraya inmiş. Tam %50 indirim olmuş ve 316 çelik. Yani çeliğin en iyisi bunlar. Evet. Çelik tencere almaya giderken yanınıza bir mıknatıs alın arkadaşlar. Şöyle tencereye tutun. Eğer ki tencereyi tutuyorsa mıknatıs, bilin ki demir karışımı var. Ama bunları tutmuyor. Onu söyleyebiliriz. Evet, çok kaliteli. Bakın 316 çelik, bir de bunlar var arkadaşlar. Bunların fiyatları 8000 lira ama. Çok güzeller. Çok çok güzeller. Gerçekten harika. Hemen yanındaki tencere seti de 4000 lira arkadaşlar. Peşin fiyatına 5 taksit var. Bakın Bio Diamond 7 parça tencere seti. Bu şekilde 5000 lira bunun fiyatı arkadaşlar. 3 tencere ve bir tane tavadan oluşuyor. Böyle bir şey. Burada daha uzun video çekecektim. Ama şu müzik sesi telif olabilir. O yüzden çekmek istemiyorum. Yani telif olduğu zaman biliyorsunuz kanalım zarar görüyor. Sanki ben bilerek isteyerek hani bir yasa dışı bir şey yapıyormuşum gibi. Benim elimde olmayan sebepler ama işte yapacak bir şey yok. O yüzden daha uzun video çekmeyeceğim. En azından emeğim boşa gitmesin. Evet, %20 indirim var bunlarda da arkadaşlar. Evet, buradaki ürünlerde de var. 2 al 1 öde ve peşin fiyatına 5 taksit. Mesela şu gördüğünüz set 7 parçadan oluşuyor. Şöyle biraz da detaylı göstereyim size. 3800 lira bunun fiyatı arkadaşlar. Kapağının böyle düz olması aslında iyi bir şey değil. Bakın bu şekilde olması. Mesela azıcık uzun bir biber dolması koysan içine kapanmıyor kapak. <laughs> Öyle şeyler olabiliyor. 3800 lira bunun fiyatı arkadaşlar. Çok iyi.
Çok iyi, kalitesine göre çok iyi. Bunlarda bu arada şey yok. Çizilmeme garantisi yok ama yapışmama garantisi var. Çizilebiliyormuş ama yapışmıyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu beyazlar da aynı şekilde. Evet. Arkadaşlar buradan çekeceklerim bu kadar. Mecburen bu kadar. Yani bayağı uzun video çekecek kadar ürün var içeride. Değişik değişik ürünler ve hepsi birbirinden güzeller. Ama şu müzikten dolayı çekmek istemiyorum. Her defasında geldiğimde de müziğin sesini birazcık kısar mısınız da demek istemiyorum. Bundan da iyice sıkıldım. Neyse. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.